Aslında burada önce şundan bahsetmemiz daha doğru. Başarı ve başarısızlığı neye göre belirlemeliyiz? Şimdi biz genellikle şöyle bir hata yapıyoruz insanoğlu olarak. Bunu başkalarının başarılarına ya da başkalarının başarısızlıklarına göre tayin ediyoruz. Mesela arkadaşıma göre başarısızım gibi. Oysa ki bakış açımız her zaman şu oluyor olmalı. Bir önceki sınavdan yirmi net yaptıysak, bir sonraki sınavdan yirmi iki net yaptıysak bu bir başarıdır. Ama bir önceki sınavdan yirmi yapıp en son sınavdan on sekiz yaptıysak bu bir başarısızlıktır. Bunu tamamen kendi içsel dengemize göre ve kendi sonuçlarımıza göre kararlaştırıyoruz. Ama insanoğlunun mizacıdır. El alem faktöründen ya da çevresel etkenlerden çok etkili. Belki ebeveynin bu anlamda söyleyeceği herhangi bir şey çocuğa kendini başarısız hissettirebilir. Biz buna engel olmak adına diyoruz, kendi potansiyeliniz içinde gerçekleştirdiğiniz şeylere göre başarılı ya da başarısızsınızdır durumsal olarak.